Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomdan York Alteslan'dan, Almanya'dan, bahçemin çiçeklerinden selamlar, sevgiler diyorum. Hepinize, tüm dostlara, videoma gelen tüm arkadaşlara, videoma gelip de like yapanlara, yorum yazanlara, bakıp da öyle geçenlere, herkese buradan selamlar olsun. Bu güzellikler onlara gelsin, bu güzellikler sana gelsin. Şu anda videomda olan kişi, bu güzel Dahlien senin masanın üstünde, senin vazonda olsun inşallah. Birinin gönlünden kopsun ve sana gelsin diyorum. Hava kapalı, yağmur yağdı yağacak gibi. Dahlienlerim bu yağmurla bayağı coştular. Çünkü dahlienlerim çok gölgede kalmıştı. Dahlien öyle çok sıcağı seven bir bitki değil arkadaşlar. Nasıl bir toprağı seviyor onu size göstereyim arkadaşlar. Buradan da anlaşılacağı gibi bakın arkadaşlar, benim toprağım kumlu bir toprak. Dahlienler soğanlı bir bitki ama dahlienlerin soğanı fazla suda kaldı mı çürüyor. O yüzden kışa dayanıklı değil. Başka bir sıkıntıdan değil arkadaşlar. Donmaya karşı bile dirençli ama suya karşı dirençli değil. Onun için Almanya gibi bir yerde, çok yağmur yağan bir yerde, bir devlette ya da bir şehirde böyle arkadaşlar. Dahlienler kışa dayanıklı çiçekler değil açıkçası. Ben 20 yıldır Dahlien yetiştiriyorum arkadaşlar. Farklı farklı dahlienlerim vardı. Kırmızı vardı, ebruli vardı, beyaz vardı. Zamanla hepsini kaybettim. Demek ki hibritlerdi arkadaşlar. Sadece sarılar kaldı elimde. Katlı sarılar kaldı. Bir de kırmızı bir tane dalyenim kaldı. Yıldız Dahlien. Çok küçük olanı. Ama bunlar böyle kat kat açar. Geçenlerde dalyenlerimin durumu hiç iyi değildi. Çünkü ön tarafta peygamber çiçeği vardı. Peygamber çiçeği vardı. Süpürge çiçeği dediğimiz çiçeklerim vardı. Eski videolarıma gelen, izleyen arkadaşlarım bilir. Böyle arkadaşlar, bu sarı dalyenlerim böyle kocaman kocaman açar. Hatta bu sene küçük bile açtılar. Çok güzel açıyorlardı ama bundan sonra zaten daha çok büyük açacaklar. Dahlienlerin hastalıklarına rastladım mı arkadaşlar? Hastalıklarına nasıl rastladım? Dahlienleri çok susuz bırakırsanız çiçeklerinde bir böyle bir kararma oluyor, bir hastalık oluşuyor. Bir tane çiçeğinin şu örneğin Arkadaşlar birazdan size göstereceğim. Başka bir dalyenimin üstünde göstereceğim. Dalyenler hangi hastalıklara uğruyor, susuz kaldı mı ya da yerinde vitaminsiz kaldı mı, onu diğer dalyenimin üstünde size tam olarak göstereceğim arkadaşlar. Bu yerini seven dalyenler, suyunu alan dalyenler, dahliyalar, bir de yıldız çiçeği diyelim. Yıldız çiçekleri böyle sevdikleri yerde böyle coşabiliyorlar. Böyle güzel olabiliyorlar arkadaşlar. Bir de böyle tekrar alayım size. Böyle. Bakın arkadaşlar, bu hasta. Bakın arkadaşlar. Çünkü açmadan önce çok yağmur aldı. Çok yağmur aldı. Bakın karardı. Onu alıp koparıyorum. Yanlarından geçersem bir şey olursa bunları alıyorum, koparıyorum. Şu anda çimin üstüne atacağım. Bakın arkadaşlar. Bakın bu da hasta. Dalyenler bazen böyle olabiliyor ama tabii ki geçiyor zamanla. Bu dalyenime vitamin vermeyi düşünüyorum. Yandaki dalyenleri size göstermek istiyorum. Dalyen üzeri gidiyoruz arkadaşlar. Yıldız çiçeği dediğimiz dalyen. Bakın arkadaşlar, bunlar önce burada arkadaşlar şey vardı, süpürge çiçeği, peygamber çiçeği dediğimiz süpürge çiçeğim vardı. Süpürge çiçekleri hem sağlı hem sollu iki tarafı da kapatıyordu. O yüzden benim dalyenlerim içeride güneşsiz kaldılar. O güneşsiz kalma zamanında arkadaşlar böyle yapraklarında böyle sararmalar oldu. Bunlar tekrardan onları çektikten sonraki halleri. Bakın arkadaşlar, kendini düzeltmeye başladılar. Ebe güveçlerini kesmiştim. Daha önceki videolarıma gelen arkadaşlar bilir. Ebe güveci benim boyumu geçmişti. O zaman kocaman kocaman açmışlardı. Şimdi onu kestim. Bakın arkadaşlar, kestikten sonra yağmurlardan sonra tekrar filizlenip çiçek açmaya başladı. Buradan sonra arkadaşlar nereye geçeceğiz? Kül çiçeği halen açmaya devam ediyor. Aslında kül çiçeği açmasa bile arkadaşlar bana göre rengi bile yeterli, yaprak rengi bile yeterli. Bahçeye çok güzel bir renk katıyor. Çok hoş. Maşallah, subhanallah. Gerçekten de bana göre yaprak rengi çok ve çok güzel. Çiçekleri de bir ayrı güzel arkadaşlar. Burada da göstereyim. Bakın arkadaşlar, bunların hepsi açtı ve soldu. Atmayacağım. Bunlar olsun. Çamlarımın arkasındaki yüksekliğe de bu kül çiçeklerinin hepsini ekmek istiyorum. Oralar böyle dolsun. Dalyenler de böyle arkadaşlar. Açıyor açıyor, böyle dolu dolu açıyorlar. Yıldız çiçekleri, dahliyenler böyle çok hoş açıyorlar. Kül çiçeği de dediğim gibi rengi bile bahçeye yetiyor.
Çiçekleri olmasa bile bir de kışa dayanıklı, zahmetsiz, büyüyor, kocaman oluyor. Gördüğünüz gibi bahçeyi bu güzelliğiyle süslüyor arkadaşlar. Bunlar kasımpatılar. Chrysanthemen çok zor geliyor bana Almancası. Bu kasımpatılar hangi renk açacak merak ediyorum. Bilmiyorum. Geçen sene ektim. Böyle kocaman olmuş. Burada yanında da beyaz dalyenim var arkadaşlar. Bakın böyle. Çok kötü olmuş yağmurdan, çamurdan. Ondan sonra burada da lilası var. Bunun da durumu fazla iyi değil ama var, sonuçta bir şeyler var. Hüsnü Yusuf'ların hepsini kestim. Tohumlarını aldım. Kestiğim kısımları da suya koydum arkadaşlar. Şu yüksekliğe ekmeyi düşünüyorum. Belki ya tutarsa diye. O kadar da sümüklü böcek var. Bilmiyorum ne olacak. Her şeyin arsızı, uğursuzu bildiğimiz arkadaşlar kadife çiçeklerimiz bilirsiniz arkadaşlar. O zaman da Türkiye'de de kapıların önünde en çok olan arkadaşlar. Hatta bizim oralarda en çok bu çiçek olurdu. En çok yani ekenler olsaydı en fazla kadife çiçeği olurdu arkadaşlar. Kadife çiçeğini çok severim. Kokusunu da çok severim. Sardunyalar da aynen öyle. Onların da kokularını çok severim. Biliyorsunuz kapı önlerinde ya da saksılarda genelde yetiştirilen arsız çiçek dediğimiz kadife çiçeğimiz. Ondan sonra buradan bir geçiş yapalım. Arkadaşlar burada da bir kozmoz gelmiş. Kozmoz yetiştirebildim bu sene. Diğer tarafta yarın kısmet olursa ya da ondan sonraki gün kozmozları çekeceğim. O tarafta çok açmışlar. İlk defa bu sene bahçemde kozmoz yetiştirebildim. Böyle değil, diğer taraftaki kozmozlar arkadaşlar boylu boylu kocaman olmuşlar. Arkadaşlar burada da böyle bir çiçeğim var. Bekliyorum ne açacak diye merak ediyorum. Bu da böyle bir çiçeğim var arkadaşlar. Bir fikri olan var mı? Bilmiyorum. Ne açacak merak da ediyorum. Bakın bu 3 dal. Bunlar saray patı. Bu dalyenin bir parçası. Bu hangi çiçek ektim biliyorum ama hangisi onu bilmiyorum. Arkadaşlar sanırım bu ne? Bu da bir şey. Neyse. Şimdi buna geldik arkadaşlar. O bu diyoruz, bu diyoruz. Bu da çiçeğe durmuş, tohuma durmuş. Bu da açsa da görsem merak ediyorum. Acaba bu ne açacak diye. Bu da açarsa herhalde güzel açar diye düşünüyorum. Rengini falan şimdiden çok merak ettim. Bu güzellik arkadaşlar bir çöven çiçeği.
Bu çalı tipi. Bir sene ekildi mi ondan sonra kökünden doğar ve her zaman gelir. Ama diğer çöven çiçekleri tohumu döküldüğü gibi gelir. İkisi de kışa dayanıklı. O büyük çiçekli, bu küçük çiçekli. Diğer videolarıma gelen arkadaşlar bilir. Birazdan o tarafa geçip küçük çiçeklerini de size göstereceğim. Bakın arkadaşlar, böyle bir burayı da göstereyim size. Arkadaşlar bu da açıyor. Artık açsa da görsem ne olduğunu. Bakın böyle güzel güzel açacak ama dolu dolu. Bakın üstü önce böyle bir karardı, sarardı. Sonra yağmurlar yağınca üst kısmından toparlandı arkadaşlar. Önce bir buraya geleyim. Ondan sonra tekrar ona döneceğim arkadaşlar. Arkadaşlar Schleierkraut Almancası. Paniculata. Bakın arkadaşlar böyle çok nazik, çok güzel. Bir de böceklerin sevdiği bir tür. Genelde Almanya'da böcekler için ekilir. Paniculata, Schleierkraut bu Almanca isimleri ya da Latince isimleri. Schleierkraut Almanca, Paniculata da kesin Latincedir arkadaşlar. Ama çöven çiçeği de Türkçedir. Bu kışa dayanıklı, küçük çiçekli olan çöven çiçeğimiz. Ondan sonra yapraklarını size göstereyim arkadaşlar. Hem kışa dayanıklı, yaprakları da çok ince, çok nazik. Yani açıkçası centilmen bir çiçek. Yer almıyor. Diğer çiçeklerin aralarına böyle sıkışıp sıkışıp çıkıyor. Çok hoş, çok güzel diyorum. Böyle. Arkadaşlar burada da gül hatmimiz var. Pembe arkadaşlar. Öyle çok güzel değil ama diğer gül hatmilerime gidelim. Ondan sonra tekrar bahçenin bu tarafına döneriz. Önce gül hatmiye gidelim. Ondan sonra tekrar arkadaşlar gül hatmileri göstereyim. Kaçtır konu oluyor ama bir türlü gül hatmilerimi gösteremiyorum. Biz gül hatmilerimize geldik. Güzel gül hatmilerim burada. Sizden aldım, sakladım. Bakın arkadaşlar böyle açtı. Kocaman kocaman. Çok hoş açtılar. Sağlıklılar. Bunlar çok güzeller. Bu aslında ben katlı olarak almıştım bütün gül hatmilerimi. Ama hiçbiri katlı açmadı şimdiye kadar. Şu anda açan 3 tane var ama açmayan 2 tane var. Onları da bekliyorum. Olsun. Buna da razıyım. Yeter ki bahçemdeki gül hatmiler olsun. Şimdi katlısına da razıyım diyorum. İnşallah olmayan arkadaşlarım bir yerlerden edinirler, bulurlar bu güzellikleri. Çok güzeller arkadaşlar. Hep Almanya'da hangi bahçenin yanından geçsem vardı. Benimkinde yoktu.
Bakın arkadaşlar, böyle böyle açıyor. Tomurcuğu da böyle. Biraz daha açmış. Ha, bu solmuş olan arkadaşlar. Açmış ve solmuş olanı böyle. Bu da açmakta olan. Tohumlarını da almayı düşünüyorum. Bir de arkadaşlar, bir de şuna bakalım. Bir de şuna bakalım. Bakın arkadaşlar. Patlıcan moru mu desem, bordo mu desem, mor mu desem. Bakın arkadaşlar. Biz böyle böyle açıyoruz. Böyle böyle açıyoruz. Çok güzeliz, çok. Çok hoş değil mi? Çok güzeller. Maşallah, subhanallah, subhanallah diyorum. Ha, bu daha açmadı arkadaşlar. Bakın üstünde böyle top top tomurcukları var. Daha açmadı. Ondan sonra acaba arkadaşlar şuraya mı gitsem, buraya mı gelsem? Bence ben size kaktüsleri, sukulentleri bir dahakine göstersem. Şu anda bu taraftan sarı gülüm açmaya devam ediyor. Bakın arkadaşlar, böyle sarısı çok harika. Çok güzel. Bu da yedi veren. Kırmızı gülüm zaten yedi veren. Kırmızı gülümü bilenler bilir. Hep açar. Bugünlerde yağmurlar, rüzgarlar üstündeki her şeyi döktüler. Ama o durmadan böyle yine de kırmızı kırmızı açıyor. Bahçemi süslüyor. Arkadaşlar, klematisim çok güzel açmıştı. Daha önceki videolarıma gelen arkadaşlarım bilir. Çok güzel açmışlardı bu klematisler. Buralarda dolu dolu arkadaşlar. Patlıcan moru olmuştu. Bakın arkadaşlar, koyu morlar çok güzeller. Ama yağmurlar yağdı, rüzgarlar salladı. Bayağı bir döktüler. İnşallah rüzgarlar biraz durursa, yağmurlar biraz durursa buralar yine böyle mor mor patlıcan moru olacak. Arkadaşlar buna ne diyelim? Bilmiyorum, bu güzelliğe de ne diyelim arkadaşlar. Bu da çok güzel, çok güzel açtı. Siz burada pembe görüyor olabilirsiniz ama arkadaşlar bunlar vişne çürüğü. Gerçekten gerçek rengi vişne çürüğü. Bakın arkadaşlar, bu da pembe vişne çürüğü. Pembe glayölleri bilen arkadaşlar bilir. Glayöller kışa dayanıklı çiçekler değildir. Almanya'da değildir arkadaşlar. Soğanlı bitkilerdir. Bildiğimiz gibi dalyenler gibi, yıldız çiçekleri gibi altlarında soğanları olur. Soğanlarını her sonbaharın son ayı çıkartırım ya da kışın ilk ayı, fark etmez arkadaşlar. Nasıl denk getirebilirsem, zaman bulabilirsem öyle çıkartıyorum. Kasalara dolduruyorum.
Kuru bir yere ya da nemli bir yere alsam da üstünü açık bırakıyorum. Ondan sonra ilkbahar için orada saklıyorum arkadaşlar. Şu güzelliğe gelelim. Şu renge gelelim arkadaşlar. Bakar mısınız? Hem kıvırcık. Şunun açılış rengine bakalım. Bunun açılması da bir başka güzel. Kendisi açılmışı bir başka güzel. Arkadaşlar bu bir yavru ağzı. Çok güzel açıyor. Çok hoş. Harika diyorum. Başka bir şey demiyorum. Bilmiyorum. Size yorumlara bırakıyorum. Artık siz ne diyeceksiniz? Yanımdaki aynı sefaya bakıyorum diyor. Beni de çek diye. Onu da çekeceğim. Arkadaşlar korokozmiyaları biliyorsunuz. Kışa dayanıklı, her türlü hava şartına dayanıklı. Kuru havaya bile gelebiliyor. Çok su isteyen bir çiçek değil. Ama benim bahçemde tabii ki bu tarafta hem çok güneş görmüyor hem su çok görüyor. Yine de çok dayanıklı ve çok güzel. Korokozmiyalar bir ay oldu bahçemde açtılar. Halen güzelliklerini böyle sergiliyorlar arkadaşlar. Korokozmiyalar bittikten sonraki bu çiçek dalı bile kendi başına çok güzel, çok gösterişli bir şey. Böyle arkadaşlar. Halen açmakta olan glayöllerim var. Arkadaşlar glayöller çok güzel. Bu da arkadaşlar aynen dediğim o pembeden. Liatrislere de gideceğim. Ondan sonra videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Burada bidensler var, liatrisler var. Ondan sonra aynı sefalar var. Arkadaşlar şu böcekler şu lilyenlerimi yediler. Delik delik deşik yaptılar bu haldeler. Ama olsun yine de çok güzeller. Diğer videolarıma konu olan lilyumlarımın, belki bu lilyumlarımın bu son videosu olabilir. Çünkü artık yavaş yavaş lilyumlar son buluyor. Bir aydan fazla oldu. İlk lilyumun açılışından bugüne kadar arkadaşlar. Ben başka bir lilyum çeşidi de başka yerde ektim arkadaşlar ama bulamıyorum. Bakalım yeşermeye duran çok çiçeğim var. Arkadaşlar bu çiçeğin adı da Kral Mumu. Ve bu çiçeğin adı da arkadaşlar Kral Mumu. İkisi farklı çiçek olmasına rağmen Könükkersi diyorlar. Könükkersi kral mumu demek. Bilmiyorum Türkçesi artık ne oluyor. Başka bir adı mı var? Bilen arkadaşlar varsa yorumlarda yazabilir. Bunu arkadaşlar yazmıştı. Sabun çiçeği demişti. Ben bilmiyordum hangi çiçek olduğunu. Böyle güzel güzel açıyor. Sonra da üstleri böyle top top tomurcuk tomurcuk oluyor. Arkadaşlar çöven çiçeğini bahçemin üç yerine ektim. Burada şey açmış mıydı acaba?
Aslan ağzı. Aslan ağzım tekrar çiçek açacak gibi duruyor. Maşallah bir tomurcuklanmış. Arkadaşlar liatris tavsiye ederim size. Çünkü liatrisler nazik çiçeklerdir. Kışa dayanıklı, soğanlarını içeri almaya gerek yok. Böyle bir süpürge gibi uzarlar. Durun uzaktan da bir alayım çalısını. Aslında durun açmış çalısını alalım. Buradan ebe güveçleri halen açmaya devam ediyor. Ondan sonra dün bunu bağlarken kırmışım arkadaşlar ama olsun, burada dursun, açsın. Bakın arkadaşlar şunun güzelliğine, şunun nazikliğine. Mor, beyaz, bordo. Mor, beyaz, bordo arkadaşlar bakın. Bu çiçeklere aslında bana bunlar bir orkide türüne benziyorlar. Çok benzetiyorum. İlk açan renkleri size tekrardan göstereyim. Böyle. Tekrar şu renge de geleyim. Bahçenin diğer tarafından dönerek tekrar buradan size. Aa, burada da aynı renkten bir tane açıyor. Bakın arkadaşlar bahçenin içinde dolanıyorum ama hangi renk açıyor seni de bağlayacağım. Kırılmana izin vermeyeceğim. Arkadaşlar 3 tane aynı renkten açıyor burada. Hangi videomun konusu olacaklar bilmiyorum ama 3 tane açıyorlar. Çiçekler tekrar coşmaya başladı. Hüsnü Yusuflardan sonra bir sakinlik vardı arkadaşlar. Ondan sonra tekrar çiçeklerim coşmaya başladı. Aslan ağzı orada tekrar arkadaşlar açmaya devam ediyor. Açacak gibi duruyor. Bakın şunu böyle alayım. Arkadaşlar bu çiçek. Bakın burada. Önce güneş görmediği için çok kötüydü durumu. Sonra açıp da solan çiçeklerimi, Hüsnü Yusufları kestikten sonra burada da bir çeşit arkadaşlar lilium vardı. Aslında zambak gibi bir şeydi. Onu kestikten sonra arkadaşlar kendini gösterdi. Annemin bahçesinde yaban otu diye çek at kopar onun başını diyor arkadaşlar. Ama ben burada ona gözüm gibi bakıyorum. Çiçeklerini de çok seviyorum arkadaşlar. Böyle leylak. Çok güzel bir rengi var. Bilmiyorum Türkçesi bilmiyorum ne. Çünkü annemin orada yaban otu at kızım onu gitsin diyor. Buradaki ismi arkadaşlar Scabiosa. Scabiosa columbaria. Columbaria. Scabiosa. Arkadaşlar Scabiosa çok hoş, çok güzel. Ben çok seviyorum. Böyle uzuyor. Çiçekleri açıyor. Böyle leylak. Almanlar da çok seviyor. Bu çiçeği çok bahçede görüyorum.
Arkadaşlar hazeranlar. Hazeranlar da bahçemde çok güzel açmaya başladılar. Çok hoşlar. Bir de bu dikenli çiçeğim Manştrau. Manştrau da böyle açmış arkadaşlar. Manştrau da eşek dikeni dediğimiz. Yine annem onların orada çıkartın atın kızım şunu alın. Şunu kaç kez dedim size bu yaban otu diye, işte yaban eşek otu diye diyordu. Çekin atın. Oradaki tarla dop dolu. Ben burada iki tane yetiştirdim arkadaşlar. Bakın bir tanesi burada. Bir tanesi de burada, gözüm gibi baktım. Artık büyüdüler, açtılar, kışa dayanıklar. İnşallah bundan sonra da hep bahçemde olacaklar arkadaşlar. Hazeranların konusu da yine aynen öyle. Hazeranlarda bayağı bir süredir uğraşıyordum ve bahçemde tutturduğum ilk hazeranlarım diyebilirim size arkadaşlar. Arkadaşlar videolarıma geldiğiniz için, yorum yazdığınız için, like tuşuna bastığınız için, arkadaşlar benimle olduğunuz için hepinize çok ve çok teşekkür ediyorum. Pencerenizden çiçek, kalbinizden sevgi ve huzur, vücudunuzdan sağlık eksik olmasın. Dua dolu dillerde arkadaşlar, güzel kalplerde kalın. Sevdiğiniz yerde sevdiklerinizle olun. Allah'a emanet olun. Videolarıma geldiğiniz için, yorum yazdığınız için size hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Çiçekler kadar güzel bir hafta sonunuz olsun. Bahçemdeki çiçekler kadar güzel.